Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi çok yakın bir zamanda Transporter California yapmak üzere bir araç aldık. Birkaç tane firmayla görüştüm. Tabi bu arada arabayı da kullanmaya başladım ve fark ettim ki arabada muhteşem bir uğultu var yani ve ses yalıtımına ihtiyacı var arabanın. Çünkü arkası boş olduğu için, bütün ısı arkaya gittiği için arabanın ısınmakla da alakalı büyük bir problemi var ve bunun için hemen kolları sıvadım. Bir ısı ve ses yalıtımcısı <laughs> aramaya başladım. İnternet alemine daldım ve bir firma beni acayip ikna etti. Hemen telefon ettim. Telefondaki insan da sağ olsun bana elinden geldiğince açıkladı ve şu an ikna <laughs> olmuş durumdayım aslında. Yarın bir de gidip canlı canlı orada neler olduğunu göreceğim. Kendisi de bayağı bu konuda yetkin biri belli ki. Bakalım bize neler anlatacak. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Kocaeli'ndeyiz, İzoguard'dayız. Mehmet Bey'le beraberiz. Şimdi Mehmet Bey bütün her şeyi bize bütün ayrıntısıyla anlatacak.
Şimdi öncelikle karavan yalıtımı ile ilgili şöyle anlatayım. Aslında dört beş çeşit karavan yalıtımımız var. Bu karavan yalıtımları sırayla anlatmak istiyorum aslında. Öncelikle karavan yalıtımında bütünsel otobandı. Yani aslında bu bir ses yalıtım malzemesi değil. Bu bir su yalıtım malzemesidir aslında. Ama sacın titreşimini kesmek için e, sacın belli yüzde otuz gibi, yüzde yirmi gibi ortasında yapıştırıyoruz. Araç hareket halindeyken sacın kendi dalga titreşimini kesiyor. E, bütünsel şöyle biraz...
Hmm. Dış tarafı alüminyum folyo, iç tarafı böyle bir...
Evet. Evet, şunu açıyorsunuz. Şöyle yapışkanlıdır. Bu bir ses yalıtım malzemesi değil. Bu sadece titreşimi tutan bir malzeme. Sacın dalgasını tutuyor. Ses yalıtımı herhangi bir faydası olmuyor. Bu malzemeyi kullanmak mantıklı. Şimdi bu ürünlerimizden bir tanesi A B A, birisi de A B A diye geçiyor. Bu ürünlerde birisi alüminyum, balon, balon, alüminyum var. Şöyle göstereyim. Aslında bu ürünün en büyük hedefi sacın ısı yansımasını kesmek. Bu malzeme de alüminyum, balon, alüminyum olarak geçiyor. Bu ürünün en önemli noktası yanmaması.
Hmm. Dur aman diyeyim.
Yok yok, yanmaz. Şöyle tutalım.
Ya yanmaz değil de ne kadar süre yanmaz? Mevzu o aslında değil mi? Yani dünyada yanmayacak bir şey yok ama ne kadar yanmaz yani?
Ta, tabii ki. Evet. Ya ateşi gördüğü zaman e, bir tarafı ya, bir poşet, içindeki poşet zaten yanıyor ama şuraya yansıma vermemesi. Bunun amacı ne? Güneşi gördüğü zaman
E bu yandı abi. Burası.
yok, bu taraf alüminyum çok fazla ateş fazla tuttuğu için.
Ha şey. Ha anladım. Dayanıklılığı çok yüksek ateşe.
Evet, şimdi ateş gelen güneşin, yani gelen güneşin ısı yansımasını.
İlk başta sırayla gidelim. Bunu yapıyoruz, tamam mı?
Evet.
Arabanın dışına bunu yapıyoruz. Öncelikle titreşimi kesiyoruz.
Evet.
Tamam mı? Bunun herhangi bir ısı yalıtımıyla vesairesi alakası yok.
Hiçbir şey.
Titreşimi keserek başladık. Sonra bu bizim yaktığımız aleti mi koyuyoruz? Bunun adı Abba. Bu da abi bize ne sağlıyor?
Bu sacının ısı yansımasını kesiyor. Zaten sıcakla soğuk aynı iletkendir. İkisini de dışarıya doğru itiyor.
Bunu koyduk.
Isı yansımasımızı da kestik. Bizim şimdi asıl ısı ve ses yalıtımı yapacak malzememiz önemli bizim için.
Hadi bakalım.
Bu malzememizde İzoton keçe var. Bir de izoguard keçemiz var. Bir de İzofelt var bunlarda. Bu ürünlerde en çok tavsiye ettiğimiz ürünlerden bir tanesi İzoton. İzoton neden çok tavsiye ediyoruz? Hemen şöyle bunu da yapmak istiyorum.
Abi sen önüne gelen her şeyi yakıyorsun ama. Hoppa.
Ee, şöyle elimi arkaya koymak istiyorum. Ona da görmesini istiyorum. Sıcak soğuk vermiyor. Siz de koyabilirsiniz isterseniz. Şöyle.
Bismillah. Aa.
Şimdi bunun bu kadar sıcağa dayanması,
E, nasıl abi? Pürümüzle yakıyoruz ya.
yani bu kadar sıcağa dayanması, bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Bunu şimdi kapattık. Hemen elimizi üstüne koyabiliyoruz.
Hoppa.
Yani yakacak kadar şey değil. Bu malzeme, evet, bu malzeme aynı zamanda hem insan sağlığına da zarar vermiyor.
Oo, bu hakikaten dayanıklı bir malzeme.
Isı ve ses yalıtımı sağlıyor. Yangına karşı sacdaki gelecek hem ısı yansımasını şey yapıyor, hem aynı zamanda ses yalıtımı ve ısı yalıtımı sağlıyor. Ben şöyle söyleyeyim, mesela marka ismi vermeyeceğim. Birçok çamaşır makinesinin yan tarafında adam motor sesini kesmek için kullanıyor.
Evet.
Ya da araç sektörü mesela arabanın e, motorundaki gelen sıcaklığı içeriye tamamen vermemesi için kullanılan bir malzeme ve kalite olarak çok üst düzeyde olan bir ürün.
Bu abbaların da iki çeşidi var dedim. Bu ikisi, bir tanesini yaktık, biri kalındı, bir tanesi ince. Ne fark var abi bunlarda?
Bunlar arasındaki tek fark, bir tanesi çift balonlu oluyor, birisi tek balonlu oluyor.
Balonun farkı amacı e,
E, balon biraz daha ısı yalıtıma daha faydası oluyor.
ha aradaki hava boşluğu olarak.
Evet, hava boşluğu daha çok e, performans göstermiş oluyor.
Ha yüksek e, ısılar için, yani eksi otuzlara falan gidecekler için çift balonlulara giriyorsun herhalde.
Evet. Tabii yani çift balonlar daha kaliteli olmuş oluyor. Daha biraz performansı yüksek oluyor.
Tamam, abbayı yaptık. Şimdi sırayla bunu yaptık. Bundan sonra bunu yaptık abi, tamam mı? Duvarımızda bunu kapladık. Şimdi sonra bu bizim bayağı yanmaz malzememizi koyduk. Şimdi e, bir de bunların çeşitleri var dedim. Bu da, bu da aynı şekilde yanmaz bir malzeme. Bu yanar gibi duruyor.
Bu ürün e, B bir sınıfında yanan bir ürün.
Hı hı.
E, bu e, B bir sınıfında alev tutar ama alevi yürütmez bu malzeme.
Hı hı.
Bu malzemenin özelliği iğneleme yöntemiyle yapılmış bir üründür.
Hı.
Yani da, şey yapmaz. Bu ürün de preslenmiş bir ürün. Aynı ham maddeleri aynı. Bu yüzde otuz beş elyaf, yüzde altmış beşi polyesterdir. Bu yüzde yüz polyesterdir. Bu tamam sıcak işlemle işleniyor ve şöyle dağılan bir ürün. Bunu genellikle karavan gibi ürünlere çok fazla tavsiye ettiğimiz bir ürün değil açıkçası.
Hı. Hı. Bir de bu şeyler e, elektromostarik mı demiştin? Bir şey demiştin.
Evet, onlar da var bizde aslında. Onları da göstermek istiyorum.
Onlar ama herhalde karavanlarda çok o, o- yani herkes o elektromostriklerden kullanılıyor ama bir de bunların kimyasal salgıladığına dair bir e, bilgi var bizde.
Tabii ki. Şimdi Elomusturik şöyle, araç sektöründe herhangi bir aracınız e, lastiğini eskittiği zaman o lastiği e, götürüp Elomusturik'e çevriliyor kısacası.
Hmm.
Yani biraz e, bu malzeme şöyle, ben hatta yakayım siz kendiniz de görün.
Yok, yanlışı var zaten <laughs> gördük.
He, yok, yanmaktan ziyade kokusunu da hissedin diye şey yapacağım.
Hmm.
Şöyle iki dakika.
Bunlar da sıcağa dayanıklı malzemeler.
Tabii tabii bunlar zaten şey yapıyor. Bakın bu çok ciddi şekilde koku yapıyor.
Oo. Of.
Şimdi bunu evet yani bu ürün zaten şöyle biraz kömüre dönüyor.
Eridi bir de zaten. Baksana hemen çöktü.
Şöyle dökeyim. Görüyorsunuz zaten. Şöyle tamamen kömüre dönüyor.
Hmm.
Şimdi bu aracın içerisinde kullandığı zaman on beş metreküp, yedi metreküp bir araç içerisinde zaten e, ciddi bir şekilde kanserjen üretiyor ve e, dışarıdan gelen sıcağı ve soğuğu gördüğü zaman da koku sağlıyor.
Karavana elektromüstürük neydi abi?
Elomustrik.
Elomüstürik tavsiye etmiyorsun.
Yani e, son tavsiye ettiğimiz ürünlerden bir tanesi değil.
Bu ama ses yalıtımında da bunu kullanıyorlar genelde. Bunu alıyor adam. Görüyorum yapıştıra yapıştıra da kolay kolay yapıştığı için de.
Evet. Zaten e, bu ürünün herhangi bir ısı yalıtım değeri çok fazla ciddi bir şekilde yok. Sadece ses yalıtımında faydası var.
Bu ses yalıtımı malzemesi. Isı için değil.
Evet, yani ses yalıtımda şimdi adam e, şey yapmış, e, kalorifer boruları yapmış işte vesaire. Ne bileyim e, hastanelerin içerisinde falan görürsünüz zaten.
Ha, onları.
O boruların üzerine yapılan bir ürün. Bir de şöyle söyleyeyim sana, mesela burada aslında keçelere falan dikkat ederken ya da şunu e, Gökhan Bey şunu söylemek istiyorum aslında. Mesela X P S var bizde.
Hmm.
Müşteri gidip bu X P S'i alıyor, daha sert olduğunu söyleyip ve karavan içerisinde kullanıyor, daha iyi olduğunu söylüyor. Ama şunu unutuyorlar, e, sacın yani karavanın içerisindeki iletkenle inşaat iletkeni farklıdır.
Karavanda poliüretan mı X P S mi?
E, bence poliüretan.
Poliüretan her zaman daha iyi değil mi?
Evet, evet. E, böyle bor malzemesidir. Hani araçların içerisine falan sıkılıyor vesaire falan yüzey çatılarda.
Hmm. Hı hı.
Belli bir zaman sonra bu malzeme araç sallandıkça bu malzeme tamamen çökme yapıyor. Çökme yaptığında sacın ortasına boş kaldığı sürece saç terleme yapar. Terleme yaptığı zaman da bu sefer ürüne zarar vermeye çalışır.
Hmm.
Buradaki yalıtımın doğru yöntemi e, bütünsel otobandı veya simsel oto, simseli kullanarak yani ses titreşimi kesmek. Daha sonra işte A B A kullanmak, A B A'dan sonra da izoton, izoguard gibi keçeler kullanmak. Çünkü keçeler yüzyıllardır zaten kullanılan bir malzemelerdir.
Hmm. Özellikle ta Kocaeli'ne kadar da yol teptim ki bu iş bir kere yapılıyor. İyisi olsun, makulü olsun derdindeyim. İzoton keçe alıyoruz. Bunun üzerine de
Tekrar da sizin yalıtımınızı daha üst düzeye çıkartabilmesi için yani hem nem kesici falan öner vermeyeceğim size. Tekrar size böyle A B A vereceğim. İki A B A'nın arasına koymuş olacağım sizin ürününüzü.
ha.
Hem ısı yalıtım değeriniz yükselmiş olacak, hem ses yalıtım değeriniz yükselmiş olacak.
Ses de aynı şekilde değil mi yani?
Tabii ki siz şimdi biraz...
Peki ses için şunlara falan ihtiyacımız yok mu bizim?
Yok, şu an zaten bir ihtiyaç yok. Desibel olarak zaten izoton onların desibelin çok çok daha üstünde sesi kesiyor. Bu yeterlidir sizin için zaten.
Hmm.
Ee, şöyle söyleyeyim, eksi yirmi beş otuz dereceye kadar da dayanıklı olan bir ürün zaten. De kullanmış.
Abba üstüne abba diyorsun.
Tabii tabii ki böyle bu şekilde kullandığınızda herhangi hiçbir sorun olmayacak.
Zemin için peki zemine de mi aynısını yapacağız abi?
Aynısını, aynısını. Zaten zeminde gelen soğukla sıcakla birlikte aynısını.
Asıl soğuğu biz zeminden alıyormuşuz. O yüzden zemine çok hani şey yapıyorlar.
Evet.
Şimdi bunun avantajı kesebiliyoruz, yapıştırabiliyoruz vesaire falan filan.
Hı hı.
Bunda da gerçi aşağı yukarı aynı şeyi yapabileceğiz.
Ya aynı şekilde biz bunu yöntemiyle de birlikte şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Şunun üzerindeki yapışkan yani gelen malzeme Ee, bu malzemenin yani yapışkanı bandı sıcağı gördüğü zaman tamamen bırakıyor.
Hmm.
Yani bu malzemenin üzerindeki yapışkanı değil. Biz buna rağmen şöyle bir yöntem bulduk. Şöyle söyleyeyim size. Bu bant eksi yirmi derece ile seksen derece arasındaki sıcağa ve soğuğa dayanıklı olan bir ürün. Biz bunu veriyoruz. Bununla birlikte istediğiniz şekilde şeritler şeklinde yapıştırabiliyorsunuz.
Hmm.
Çok kolay bir şekilde. Zaten takviyeli folyo bandı veriyoruz. Takviyeli folyo bandı en son abba yaparken arasında çekiyorsun. Herhangi nemi vesaire falan içeriye almasın.
Şimdi Mehmet Bey, bu bir de direkler var ya, arabaların direkleri, onların içlerini dolduruyorlar.
Evet.
Bu işe ne diyorsun? Onları doldurmalı mıyız? Oralara ne sokuşturacağız?
Yani orada mümkün mertebede doldurmamak gerekiyor. Doldurduğun zaman aracın esneme payı olmuyor. Taş yönü dolduruyor, cam yönü dolduruyorlar.
Hı hı.
Cam yönü içine dolduruyor, dolduruyorlar. Doldurmuşlar kafaya kadar diyelim. Araç sallandıkça o taş yönü yavaş yavaş oturuyor.
Hmm.
Üstlerde açıklık kalıyor. O açıklarda bu sefer yoğuşma yapıyor. O taş yönü çürüyor. Mesela poliüretan köpük var biliyorsun. İçini dolduruyorlar böyle sıkıyorlar, içini dolduruyorlar.
Hmm.
Sıktığın zaman araç böyle direk gibi oluyor. Araba esnemiyor. Ya da X P S köpük kullandıkları zaman araba esnemiyor. Araba ne olmuş oluyor? Araba sağa sola yatamadığı için e, virajlara gittiğinde veya araç belli bir süre sonra böyle yamuk. Size bahsettiğim şekilde biz de tatilde bir arkadaşın karavanıyla mesela ilgilendik.
Hmm.
Arabanın karavanı şöyle duruyor. Yani belki iki milim, üç milim bizim gözümüzde yamuk duruyor mesela. O da kendi de fark ediyor zaten. Şöyle düşün mesela araba fabrikası, üreten fabrika. Yani bu adam bunun için dolduramaz mı? Onu neden her birine birer tane delik bırakıyor? Ona göre e, kesiyor, bırakıyor.
Tabii.
Yani bu profilleri atar, kapatır. Ama o arabanın esneme payı olması gerekiyor. Ne yapılabilir? Şöyle söyleyeyim. Bunu bir kolon olduğunu düşünelim. İçi boş olduğunu düşünelim. Bunu bu şekilde abayla kapatılabilir.
Evet Mehmet Bey, bütün her şeyi tek tek anlattın. Şimdi tabii video kapalıyken Norveç'te de sen bu işi iki yıl yapıp asıl bu işin eğitimini iki yıl Norveç'te alıp yine Amerika'da da bunun üzerine okuduğunu da videoda şimdi ben söylemiş olayım en azından.
Evet, evet.
Yani haybiye bilgilerle değil, e, eyvallah.
Uzun süreler çalışma yaptıktan sonra bir sonuç ortaya çıkartıp öyle üretime veya öyle satışa sunuyoruz. Kesinlikle kafaya göre bu ürünler zaten e, planlanmıyor.
Eyvallah. İnşallah biz de memnun kalacağız. Ee, insanlara tanıttığımız eyvallah.
İnşallah, inşallah. Geldiğiniz için de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Sonuçları hep beraber göreceğiz.